Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte TikTok'taki en harika becerilere sahip olan en yetenekli insanların olduğu videolara bakacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde videomuz gelsin. Bu kara tahtaya yuvarlak çizme olayını deneyin demiştim. Denediniz mi? Siz de bu beceriye sahip misiniz? Yorumlara yazın. Gerçekten inanılmaz bir şey ya.
Wow.
Kolunu eğip bükmeden nasıl muazzam bir daire ortaya çıkardın? Gerçekten hayran olmamak elde değil ya. Aynı zamanda kolu geçtim, ablanın bacağıyla bunu yapması.
Wow.
Kar yağınca ben de bunu deneyeceğim. Bakalım becerikli miyim? Pek sanmıyorum ama. Belki karda yuvarlak olayını yapabilirim ama bu şekilde bu yeteneğe sahip olduğumu düşünmüyorum. Çünkü el kol koordinasyonum sıfır. Her zamanki dediğim gibi çöpün yanındayken çöp kutusuna çöpü bile atamıyorum. Abinin yeteneği gerçekten muazzam çevik ya. Muazzam ya. Hayret bir şey. Süper ya. Sadece izlemek istiyorum bu videoyu diyecek hiçbir lafım yok çünkü.
Wow.
Gerçekten kendimin zor ip atladığını düşünerek bu 6 kişinin üst üste çıkıp ip atlaması yorumsuz bence.
Wow.
Ne? Dünyanın en iyi park eden kişileri misiniz siz? İnanılmaz bir şey. Aşırı profesyonelce değilmiş. Sizin kadar olabilsem daha ne isterim ki ya? Hayatınızda hiç uçmak istediniz mi? Uçmak istedim ama hiçbir şekilde uçamadım. Peki şu an abinin harbiden uçması. Eğer ortada bir ip yoksa abi harbiden uçuyor ya. Görünmez kanatların mı var senin, anlamadım. Nasıl uçabiliyorsun ya? Kaykay sürmeyi hiçbir şekilde denemedim ama hiçbir şekilde başaramayacağımı da düşünüyorum. Abi inanılmaz bir yetenek bu.
Wow.
Böyle böyle gidiyor. Yapamayacağım bir şey varsa o da kesinlikle budur.
Wow.
Hayatınızda hiçbir sirke gitmiş miydiniz ve böyle akrobasi yapan abi görmüş müydünüz? Küçükken bir kere gitmiştim ve gerçekten bu tarz hareketler yapıyorlardı ya. Nasıl ya? Düz bir merdiveni nasıl sen ayağınla oynatabilirsin?
Wow.
Aynı zamanda o düz merdivenin üzerindeyken nasıl labutları oynatabilirsin elinle? Benim aklım almıyor. Evet arkadaşlar, sanırım bu abi Robin Hood'un vücut bulmuş hali. İnanamıyorum. Bir tane ok atmayı bırakın abi kaç tane ok atıp o balonları patlattı.
Wow.
Hem de bir atışta. Evet, bilardoyu büyük ihtimal hepimiz seviyoruzdur değil mi? Ama böyle bilardoyu bence daha önce hiç görmemişsinizdir. Bilardo masasının üzerine bilardo toplarıyla oturmuş bir abi. Aa, ne güzel bir olay ya bu. Yalnız bu yetenek bambaşka bir şey. Aa, abi düşerken bile kendi kurtardı. İzlemesi de aşırı keyifli değil mi? Resmen rahatlatıcı video gibi. Şu an Amerikan futbolu oynuyoruz ve gerçekten bu da ayrı bir yetenek değil mi ya? Bu olay resmen futbol oynarken bacak arasından top geçirmek gibi bir şey bence. Aramızda kaç kişi go-kart'ı seviyor? Bir kendi belli edebilir mi lütfen? Ben bayılırım. Bayılıyorum. Normalde bana ait bir arabamın olmadığı için gerçekten go-kart'ta kendimi çok mutlu hissediyorum. Çünkü araba sürüyorum. Ve şu an abinin geri geri gitmesine bakar mısınız?
Wow.
Böyle şeyleri denemeyelim ama. Çünkü bu abi profesyonel, biz değiliz. Bu da ikinci uçabilen abi. Gerçekten inanılmaz değil mi sizce de? Aşırı cool bir hareket. Düştüm yani. Nasıl ya? Nasıl yaptın? Bu nasıl bir bacak gücü, bir vücut gücü anlamıyorum ben. Ayağıyla top sektiren bir abla mı? Bildiğin ayağıyla sihirbazlık gösterisi yaptı bize. Evet, konserdeyiz ve abi gitarın umarım birilerinin kafasına gelmez. Tabii ki de gelmez çünkü burası inanılmaz becerilere ve yeteneklere sahip olan insanların videosu. Konserde böyle bir anı kesinlikle görmek isterdim. Abi nesin sen, ninja mı? Yani bu el hareketinin başka nasıl bir açıklaması olabilir? Ben bunu yaparsam 2 saniyede o çubuk benim kafama gelir ya. Beyin sarsıntısı yaşayabilirim 2 saniye içinde. Sadece 2 saniye. Çünkü neden? Çünkü ben yeteneksizim. Evet. Salıncakta sallanmaya bayılırım derken. Ne? Sadece arkamdan biri salladığı zaman sallanırım. Ben o şekilde sallanırken insanların bu hareketleri yapması gerçekten azıcık üzüldüm. <laughs> Gerçekten. Şu ablalara bakın. O elinde tuttuğu şey de neydi? Of. Of. Ne diyebilirim ki ben bu videoya ya?
Wow.
Ağzım açık izlemekten başka hiçbir tepki veremem. Yalnız şu an gördüğümüz abla kağıtları düzenliyor. Ve bu abla resmen ayaklı bilgisayar gibi, inanılmaz bir şey. Şuna bakın. Şu an bu ablam bu kağıtları alıp öğrencilere test vereceğini düşünüyorum. Gerdi. Gereksiz yere gerdi ya. Uzun menzilli sos uygulaması. Gerçekten inanılmaz bir yetenek bence. Aşçılık gibi aşçılık. Nasıl ya? Bu nasıl mümkün oldu? Abi suyun üzerinde yürüdü, nasıl düşmedi? Kar kayağı mı yoksa su kayağı mı, ne yaptı? Hiçbir şekilde algılayamadım. Yalnız futbol eğitimi için baya güzel bir aletmiş ya bu. Abinin şu an becerisinden çok aletin güzelliğine odaklandım. Bayağı başarılı. Arkaya arabaya koymanız hoş muydu? Yani o top o arabaya gelince ben gerilirim. Ne? Drift mi atıyoruz? Ay çarpışacak sandım. Ana! Nasıl ya? Nasıl ya? Evet arkadaşlar, bunu da profesyoneller yapıyor. Tabii ki de biz böyle şeyler yapamayız. Aa. Profesyonellerden gidiyorken olaya bakın. Denemeyin. Sakın denemeyin. Ben bunu yapsam net abinin kulak kafa gider. Her yere gider ya. Sanırım şu an uzun atlama yapacağız. Hadi hadi abi başarabilirsin. Uçan insanlara bir yenisi daha eklendi. Şuna bakın, harbi uçtu ya. O mumları söndüreceksin deme. Bu bir Japon ailesi değil miydi ya? Tam olarak adı neydi? Bana hatırlatır mısınız yorumlarda? Aşırı yetenekli ya. Of. Yükseldim şu an ablaya, iyi yükseldim. Evet, sanırım şu an yükseğe atlayacak mıyız? Of. Oo! Aynı zamanda hareket yapması. Evet, balerin modu etkinleştiriliyor arkadaşlar.
Wow.
İnanamıyorum. Ne? Ne? Özellikle bunu nasıl yaptın ya? Scooter'la bu hareketleri yapabilenler var mı? Yok. Bence yapmayın. Hiç gerek yok. Scooter dediğim bu hareketleri yapmak için değil, düz yolda gitmek içindir. Yapmayın. Aman diyeyim. Pizzacılıkta bambaşka bir boyut.
Keyif aldım izlerken. Ya yapma ya, canımı çektirdin, yapma. En çok sevdiğim yemeği yiyor. Yumurtaları yeme. Iy, makarnanın yanında yumurta mı olur? Nefes almadan yemesi peki? Abi 2 saniye içinde kocaman tabağı bitirdi. Sanırım şu an Fruit Ninja oyununu oynuyoruz. Onda da bu şekilleri yapıyorduk ya. Havadayken kesmesi peki? Bence bayağı tehlikeli. Yine dediğim gibi sadece profesyoneller yapabilir. Biz hiçbir şekilde böyle şeyleri denemiyoruz. Hayır. Tahta denilen bir şey var. Portakalınızı dilimlemek istiyorsanız tahtanın üzerine koyup bıçağınızla kesiyorsunuz. Tahta. Aramızda hangilerimiz kaykay kaymayı çok güzel bir şekilde becerebiliyor bu abi gibi? Bana göre kaykay ve paten kayan insanlar kesinlikle dünyanın en yetenekli insanları. Ben düz yolda bile yürüyemediğim için kaykay ve paten bana bayağı olumsuz geliyor. Yapabilirlik açısından. Ben yapamam. Bunu nasıl becerebiliyorsunuz ya? O sırada şunla şunu bile yapamayan ben. Evet. Bence bazılarımız bunu kesinlikle yapabiliyor ya. Çünkü ben bunu yapan birçok insana şahit oldum. Ben yapamam. Ben yaparsam <laughs> sonu çok kötü bir şekilde sonuçlanır. Aa, toto kırılır, kafa kırılır, her yer kırılır. Yine de denemeyelim bence, değil mi? Aa. Dünyanın en hızlı muz dilimleyicileri mi bunlar?
Wow.
Abi. Ama şimdi yetenek dedik ya.
Wow.
Bu sanki bambaşka bir şey. <laughs> Nasıl yaptın ya? Ben şok. <gasps> Nasıl ya, nasıl? Ben şu ikisini bile birbirine atamadım. Adam neler yaptı ya? Oturup halime ağlayacağım şimdi gerçekten. Yine scooter'la değişik hareketler yapıyoruz. Scooter'ı havada scooter'ı mı salladı o? Böyle dans hareketleri yapmak istiyorum ben de. Şu ayakların senkronuna ve muazzamlığına bakar mısınız ya? Abilerin hepsinin bir uyum içinde olması peki? Hiç kimse mi hata yapmaz? Muazzam bir şey. Yanlışınız var. Eğer ben aranıza girseydim net hata yapardım. Gözün kapalı bir bandoda davul çalmak mı? Yetenek gibi yetenek diyorum. İnanılmaz bir şey. Bisikletle yürürken iki elinle basketbol topu sektirmek mi? Yalnız aranızda benim gibi basketbol topunu sektirmekten hoşlanan var mı? Aşırı hoşuma gidiyor. Bana versinler basketbol topunu, sabahtan akşama kadar sektiririm ya. Hiçbir yere atmadan sadece sektirme olayı. Bak yine canımızı çektiriyorsun. Bu ne? Pankek falan mı? Pankek makinesine benziyor. Tamam, yeteneklisin. Biz de açız ama. Abinin helikopterinin kapısı mı açılmış?
Wow.
Ve abideki sakinlik diyorum, başka da bir şey demiyorum. Resmen kapı kendiliğinden yerine oturdu ve kilitledi sadece. Beni o helikopterde bir hayal eder misiniz? Kapısı olmayan bir helikopterde. Sizce tepkim ne olur, yorumlara yazın. Bakalım beni gerçekten yeteri kadar tanıyabiliyor musunuz? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün TikTok'taki izlemeye değer inanılmaz becerileri ve yeteneklere sahip olan insanların videolarını izledik. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Sizin de bu videodaki insanlar gibi üstün becerileriniz var mı? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Diye kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.